Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugünkü konumuz diğer konulardan çok farklı bir konu. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi ELRAEN'in yayınına çıkan ben miyim ve ben erkek miyim? Konumuz bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu video çok da uzun olmayacak çünkü yükleyemiyorum videoyu. İnternet şu an bayağı sıkıntılı. Ama sonuna kadar izlemenizi öneririm arkadaşlar videoyu. Her şeyi düzgün anlayabilmek için. Öncelikle şu konuya değinelim. Ben erkek miyim?
Evet arkadaşlar, erkeğim. Peki neden böyle bir şey yaptım? Yani böyle bir şey yapmamın aslında bir amacı yok. Hani eğlence amaçlı açtığım bir kanalda. Bir iki video çekip bırakırım diye düşündüm. Ki öyle de yaptım zaten. İlk başta attığım video, e, ilk videom bakabilirsiniz. Bayağı izlendi. Şu anda yirmi K sanırım. Normalde ilk attığım günler e, iki yüz üç yüz civarı izlenmişti. İlk bir haftada üç yüz falan olmuştu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yani çok düşük bir sayıydı. Sonra ben e, video atmadım. Devam etmedim. Öyle bir video atıp bıraktım. İki ay sonra arkadaşlar tekrardan baktığımda o video beş bin civarında izlenmişti. E, aboneme baktım. Abonem normalde bırakırken e, altmış küsür bir şeydi. altmış iki altmış üçtü. Aboneye baktım. Abone de yüz civarı olmuş. Hani yüz on falan olmuş. E dedim bu kadar abone olmuş. Bari ben video çekeyim, devam edeyim. Hani video bu kadar izlenmiş falan filan. Oradan devam ettim ben de. Amacım kimseyi kandırmak ya da duygularıyla oynamak ya da işte e, farklı bir amacım yoktu. Sadece eğlence amaçlı bu tarz videolar çektim ki zaten kimseden de hani bir şey talep etmedim, bir şey yapmadım. İşte atıyorum gidip biriyle sevgili falan olmadım, <laughs> yanlış anlaşılmasın. Kimseyi kıracak bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Ama buradan e, özür diliyorum çünkü biraz kandırmış gibi oldum sizleri, izleyicilerimi. Peki sesi nasıl çıkartıyorum? Büyük ihtimal e, bu dakikaya kadar en çok merak ettiğiniz konu budur. Programla çıkartmıyorum arkadaşlar. Taklit yapıyorum, kendim yapıyorum. ELRAEN'in yayınına da çıkmıştım zaten. Ee, hatta bu ilk Samp çektiğim videolarda Yekicik diye bir herif vardı amına kodum. Neyse çok şey yapmayayım şimdi. O herif benim videoyu paylaşmıştı. ELRAEN'in yayınına çıktım. O sırada benim kanalı göstermişti. Ben ona telif attım. Sonra videosu silindi. Farklı bir video paylaştı bu sefer, yine aynı konu. Ee, benim kanalı göstermeden. Oradan da bir şekilde yırttım. Arkadaşlar normalde amacım bu şekilde devam etmekti. Niye açıklıyorum ben size erkek olduğumu? Şu yüzden açıklıyorum. Discord ortamında ben takılan bir insanım ve bilinen de bir insanım. Şu an kullandığım Discord hesabım da çok eski bir hesap. O yüzden önceki konuşmalar vesaire duruyor. Yani ben şu an söylemesem yarın yine belli olacak yani o arkadaşlar. Bir yere kadar devam ettirebilirim. Büyüdükçe, insanlar gördükçe, tanıdıkça... E, o mesajlar illaki görülecek. Ki daha iki gün önce böyle bir olay yaşadım. Şu an Nova R P'ye geçtik biz e, L S P D ile. Onlar da bilmiyor bu arada erkek olduğumu. Bu videodan görecekler. Atacağım herkese bu videoyu. Nova R P'ye geçtik. Orada bir tane tanıdık çıktı. E, önceden konuştuğumuz bir çocuk, önceden R P yaptığımız bir çocuk. Tabi karakteri sorgulanır arkadaşlar. Karakterli bir insan mı değil mi? Herifle geçmişimiz var ama direkt desteğe çıkıp benim erkek olduğumu falan söylemiş. Hatta ee, şey yaptı bana. İşte Discord sunucuma gelmezsen seni söyleyeceğim falan filan dedi de bir siktir git dedim.
Ya bir siktir git ya.
Sonra gidip destekte şikayet etmiş. Ya arkadaşlar çözüm olmayan bir şey yok. Yani her şeye çözüm bulunur. Gittim şey dedim işte sevgilimin e, hesabıydı bu hesap. Çaldım ben bu hesabı sevgilimle ayrılınca. Ondan e, hani eski mesajları duruyor dedim. Her şeye bir cevap bulunur, sıkıntı yok. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Nova'dan yetkililer izlerse yetkili kandırmak değil amacım. Kız olarak geldiğim için sunucuya ekiple birlikte kız olarak hani erkek olduğumun ortaya çıkmaması için öyle bir yalan söyledim. Peki arkadaşlar video çekmeye devam edecek miyim? Edeceğim. Nasıl edeceğim? Ne tür videolar çekeceğim? Yine türümüz değişmiyor arkadaşlar. Yine roleplay ağırlıklı videolar çekeceğim. Ama farklı videolar da çekerim. YouTube'a başladığımdan beri söylüyorum. Sadece bir oyun üstünde izlenen bir kanal değil, bütün oyunlarda izlenen, sadece hani oyun için değil ben olduğum için izlemenizi istiyorum videoyu. O yüzden belli bir oyuna bağlı kalmıyorum. Fark etmişsinizdir zaten. Samp e, bin civarı izlenirken iki yüz üç yüz izleniyor ama gidip yine de beş M çekiyorum. E çünkü ben e, oyunları sürekli bırakan bir insanım. Örnek veriyorum beş M'de iki ay oynarım, bırakırım, Samp'a geçerim. Samp'ta bir ay oynarım, bırakırım, sıkılırım. Farklı bir oyun oynarım. Bu yüzden tek bir oyun üstüne tek bir oyun üstünde kalmak istemiyorum. Ne ben videoyu sıkılarak çekeyim ne siz videoyu sıkılarak izleyin. Sıkılarak çektiğim video, istemeden çektiğim video zaten kaliteli video olmaz, eğlenceli bir video olmaz. Kız sesiyle video çekerken çok kısıtlıydım arkadaşlar. Çok fazla bir şey yapamıyordum. Şu an erkek sesiyle kız taklidi yaparak birçok şey yapacağız arkadaşlar sizinle. Discord troll olsun, e, public sunucuları trolleriz, işte insanların toplu olduğu yerleri. Bilmeyenler varsa e, gidip kayıt oluyorsunuz, insanlarla sohbet muhabbet ediyorsunuz. Discord'dan bahsetmiyorum, public sunuculardan bahsediyorum. Sonra beş M e, trolleri olsun. Her şey gelecek arkadaşlar. Tam gaz değil, daha çok gaza basıp devam edeceğiz. Sadece bu cuma önceden çektiğim bir video var. Hop, kaza yaptık bak şimdi. Boş ekran izletmeyeyim diye arkada beş M'de oynuyorum da drift sunucusuna girdim bir tane. Bir tane çektiğim video var. Ee, onu paylaşacağım. Ondan sonra arkadaşlar çok daha güzel videolar gelecek. Emin olun. Takipte kalın. Takipten çıkarsanız da canınız sağ olsun. Dislike atarsanız da canınız sağ olsun. Kötü yorum yaparsanız da canınız sağ olsun ama yapmazsanız iyi olur arkadaşlar. Benim gerçekten amacım farklı bir amaç değildi. Kötü niyetli bir amaçla video çekmiyordum. Keyfinize kalmış. İster izlemeye devam edersiniz, isterseniz abonelikten çıkıp devam edebilirsiniz. Yolunuza bakabilirsiniz. Size kalmış bir şey. E, gelelim kız taklidi mevzusuna. Nasıl yapıyorum? Nasıl yaptığımı bilmiyorum <laughs> arkadaşlar şimdi ben de. Hani bir tabiri yok. İşte yok şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, bir tabiri yok.
Hani şöyle konuşuyorum oluyor arkadaşlar.
İnanmayanlar varsa şöyle de sesimi değiştireyim kızdan erkeğe. Ee, yani nasıl keşfettiğimi soracaksınız. Bu arada videoda çok uzun oldu, paylaşamayacağız amına koyayım, neyse. Nasıl keşfettiğimi soracak olursanız, nasıl keşfettiğimi soracaksınız. Benim şimdi oralara çok gelmeyeyim de benim bir tane kız vardı. O kızın ben taklidini yapmaya çalışırken hani bir ses atmıştı bana, onun taklidini yapmaya çalışırken baktım hani kız sesi hafiften çıkıyor. Bu arada altı yıldır yaklaşık ee, kız sesi yapıyorum. Yaşım da on dokuz. E baktım biraz kıza benziyor sesim. Sonra kendimi geliştirdim. Daha güzel ses çıkarmaya başladım ama bu sıralar çok fazla sigara içtiğim için çok sigara tüketiyorum arkadaşlar. Siz sakın başlamayın. Çok fazla sigara tükettiğim için e, arada sesim gidiyor. Gidiyor derken hani şöyle, ben aralıksız altı yedi saat kız taklidi yapıyorum. Hani Discord'da takılıyorum, beş M'e giriyorum falan filan. O sıralarda e, bazen sesim gidiyor. Hani nasıl gidiyor? Şöyle gidiyor. Örnek vereyim ben size bir tane.
Şimdi giriyorum.
Böyle oluyor mesela, hani sesim <laughs> arada gittiği oluyor. Olmuyordu bu normalde. Şimdi çok nadir oluyor. Arada oluyor öyle şeyler. Ama sıkıntı yok. Taklide devam ki, Erboka devam ki, sıkıntı yok baba. Ben tekrardan özür dileyip videoyu kapatayım. Buradan e, kırdım. Kendimi kız olarak tanıttığım herkesten özür diliyorum. Ne yapıyorum lan? Özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolar devam edecek. <laughs> Abonelikten çıkmayın, kırarım kafanızı. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.